Evet, şimdi de Cesaretin Var Mı Aşka şarkısını öğreniyoruz arkadaşlar. Arpejimiz Pima Miyam ama bu sefer hızlı atacağız arkadaşlar. Ekrandan akorları izliyorsunuz. Önce bu akorları arpejle geçerek alışalım arkadaşlar. 2 AM hızlı arpejimiz. Sizler hızlandırmak zorundasınız bunu. Evet, yeniden yapıyoruz. Arpejimiz yavaş değil, daha öncekilerde olduğu gibi hızlı. Biraz çalışmanız gerekiyor. 2 AM, 2 DM, tekrar 2 AM ve E'de 2 arpej atıp tekrar 2 AM'ye dönüyoruz. Evet, sizler bu akor geçişlerini ikişer arpejle 8-10 kez yaptıktan sonra şu anda benle birlikte söyleyebileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. İlk iki vuruştan sonra giriyoruz söze. Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin? Yoksa sen de sever misin? Bir gün bir çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem, alay edip güler misin? Yoksa sen de sever misin? Evet, E'de bitiyor arkadaşlar. Biraz önce AM'de de demiştim ama E'de bitiyordu akor geçişimiz. Şimdi nakarata geçiyoruz arkadaşlar. Birinci ritmimizle biliyorsunuz atıyorduk. Çalışmasını önce bir yapalım. İkişer ritim. G, yine iki ritim ve F'ye. Geçiş çalışmasından hatırlıyoruz F'yi arkadaşlar. Ve E'de bitiriyoruz. Eğer sizler F'de takılıyorsanız arkadaşlar G'den F'ye geçiş çalışması yapın. Nasıl yapacaksınız? Geçiş çalışmamızı hemen hatırlayalım. Bir ritim G'de, bir ritim F'de. Bunu hızlandıracağız. Daha sonra şarkımızda kullanabiliriz. Örnek veriyorum. Ritmimiz bu. F'de birinci parmak, 3 ve 4. parmak, ikinci parmağı koyuyorduk. Bu şekilde geçiş çalışmasını yapıyorduk arkadaşlar. Yeniden yapıyoruz. Yeniden yapıyoruz. Ve bunu parçada kullanılabilecek hıza getiriyoruz arkadaşlar. Evet, bu hıza getirmek zorundayız.
Eğer sizler geçişi yapamıyorsanız geçişi yapmak için bekleyin. 1-2 gün sonra bu parçayı çalsanız da olur arkadaşlar. Değişen bir şey olmaz. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbin bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbin bir başka. Sen de böyle sevsen keşke, desen bana yar. Evet, sizler sonraki bölümleri arkadaşlar aynı benim birinci bölümde yaptığım gibi yaparak birleştiriyorsunuz.